Merhaba arkadaşlar, Hobi Masası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bileklik ve halhal yapımı paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle hatırlatmak isterim, kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz sevinirim. Bunun için lastikli bir misinaya ihtiyacımız var. Özellikle ben lastikli kullanıyorum. Çünkü rahatlıkla takabiliyoruz. Sündüğü için bu lastik çok rahat oluyor kullanımı. O yüzden bunu kullanıyorum. Tahta boncuklarımız var renk renk. Daha önceden ben kendime yapmıştım. Bunu ben halhal olarak kullandım. Siz de isterseniz bileklik, isterseniz halhal olarak kullanabilirsiniz. Bu rengarenk tahta boncuklarımızı misinamıza bu şekilde diziyoruz. Zaten rahatlıkla geçiyor. Direkt alıp diziyoruz. Geçmeyenlerin bazıları kapalı olabiliyor çünkü tahta olduğu için boncuklar. Onları da bir iğne yardımıyla biraz genişletebilirsiniz deliklerini. Rahatlıkla geçecektir. Şu anda ben karışık bir şekilde diziyorum. Bu kapalı çıktı mesela. Bu da kapalı. Şöyle alayım bir tane. Evet. Bu kapalı olanları ben sonra iğne yardımıyla açıyorum arkadaşlar. Bu şekilde boncuğumuzu misinamıza diziyoruz. Renkleri size kalmış. İsterseniz sıralı şekilde de yapabilirsiniz. Benim gibi karışık da dizebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Bazen böyle kapalı olduğu için zor geçiyor ve geçmedi. Bu da kapalı. Başka boncuk seçelim.
Bu şekilde boncuklarımızı diziyoruz. Sonra bağlamasını göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben boncuklarımı dizdim bu şekilde. Ortaya gelecek şekilde de bir tane fil aparatı kullandım. Şimdi buradan bir düğüm atacağım buraya. Şöyle. Bu şekilde sıkıştırıyoruz. Gerekirse bir düğüm daha atın arkadaşlar. Gevşemesin. Ve sonra bu uç kısımlarını çakmakla yakacağım. Yoksa açılma yapabilir. Kesip uçlarını yakacağım. Bu şekilde ister halhal olarak, isterseniz bileklik olarak şöyle geçireyim, göstereyim size. Çok da hoş oluyor. İstediğiniz kıyafetlerde de takabilirsiniz. Çünkü içerisinde her renk var. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere.